Çoban Köpeği ve Kurt İngiliz Masalı. Dağlardaki koyun sürülerinden birine aç bir kurt dadanmış. Çoban ne yapsa ne etse bu kurtla başa çıkamayacağını anlayınca sonunda çareyi bir çoban köpeği edinmekte bulmuş. Çoban köpeği gerçekten de kurda karşı yaman direniyormuş. Ama koyunların sayısı çok olduğundan kurt bir o yandan bir bu yandan sürüye yaklaşıyor ve çoban köpeğinin bütün dikkatine rağmen sürüden koyun çalmayı beceriyormuş. Köpeğin canına tak etmiş kurdun oyunları. Uyuyamaz, dinlenemez olmuş. Sahibine karşı yüzü kara çıksın istemiyormuş. Sonunda köpek dayanamamış ve bir gün kurdu ininde ziyaret etmiş. "Kurt kardeş," demiş. "Tamam, seni anlıyorum. Senin de karnın acıkıyor ve sana yiyecek veren bir sahibin de olmadığından bir yerlerden yiyecek bir şeyler bulmak zorundasın. Ama sana bu yakışır mı? Kocaman kurtsun. Kendinden küçüklerle uğraşıyorsun. Onları tuzağa düşürüyor, yakaladığını çalıp götürüyorsun. Oysa senin gibi güçlü kuvvetli bir hayvan hep kendi gibi büyüklerle boy ölçüşmeli. Aslanla, kaplanla savaşmalı. Masum koyunları ve körpe kuzuları değil, yaban öküzlerini, zebraları avlamalı. Benim sevgili arkadaşım, demiş kurt. Biz seninle uzaktan kuzen sayılırız. Ama dünyalarımız farklı. Sen kendinden güçlü birinin hizmetine girmiş ve bütün dünyayı onun gözünden görmüş olmuşsun. Ben ise bağımsız yaşarım. Hayatımı sürdürmek için önüme çıkan bütün fırsatları değerlendiririm. Avımı yakalarken ayrım yapmam. Hangisi kolaysa onu avlarım. Ancak böyle yaşayabilirim. Benim dostum, düşmanım bellidir. Koyunlar can düşmanları olduğumu iyi bilirler. Ama senin sahibin ne yapıyor? Onların dostu gibi görünüyor, onları koruyor, hatta senin gibi akılsız kuzenlerimi de yanında çalıştırıyor. Ama ne için sana sorarım.
O koyunları canı istediğinde kesip yiyebilmek için ya da yemeleri için başkalarına satmak için. Gördün mü ya? Şimdi hangimiz daha dürüstüz? Ben aç kalınca saklanmadan, gizlenmeden gider bir tane yakalarım. Senin sahibin ise koyunları kesip yer ya da etini satar. O nedenle ben haklıyım. Bilinen düşman, dost gibi görünen gizli düşmandan daha hayırlıdır. Çoban köpeğinin aklı karışmış bu sözleri duyunca. Gerçekten de kurt kendi açısından çok haklıymış.